Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu Pimapen güvenlik kilitleri var. Çocuk kilitidir. Ama bunun metal, yani güvenlik kilidi diye geçiyor aslında. Çocuk kilidi değil. Yani arkadan ekstra kilit atıyorsunuz, biri zorlayıp açmasın diye. Şimdi bunu takarken neye dikkat etmeniz lazım? Bunun bir püf noktası var. Bunu ya kimse bilmiyor ya da kimseye söylemek istemiyorlar. Ben size bunu açıklayacağım. Umarım e, faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi bu arkada bir alyanlı şey var, vida var. Bunu her açıp kapattığınızda, böyle çok sık kullandığınızda burası zamanla gevşiyor. İşte bu gevşemeyi, bu vidanın gevşeyip çıkmasını önlemek için bir bakmışsınız bu elinizde kalmış. Yani aslında bu sağlamdır. Bunda bir şey yok. Sadece burada küçük bir e, Ar-Ge eksikliği yapılmış. Yani bunu üretenler onu bilerek mi yaptılar, E, bilmeden mi yaptılar onu bilemiyorum ama böyle bir sıkıntı var. Biz de ona bir çözüm bulduk. Şimdi ben size pratik yolu söyleyeceğim. Biz de buna bir çözüm yolu bulduk. Yani bu şuradaki alyanlı vidayı. Evet, şimdi Pimapenciler bunu söylemez. Ben size söyleyeyim. Bu arkasına bir dolgu maddesi atıyoruz. Sert. Metal olabilir, plastik olabilir. Şu vidayı böyle açıp kapatırken bu vidanın yerinden çıkmaması için. Yerinden çıkarsa bu arızalandı, bozuldu zanneder, gider yenisini alırsınız. Onun için burası normalde sağlamdır. Şimdi bakın şu şekilde arkasına böyle plastik sert bir dolgu yaptırdım. Yaptım. Bu buraya oturacak. Onun geri kaçmasını önleyecek. Şu şekilde. Mesela bu hem çocuklar için hem de mesela hala kapının, pencerenin hani dışarıdan daha kolay açılmaması için alabileceğiniz bir tedbir evde yokken bu kilidi aktif hale getirirsiniz. İşte daha güvenli olur en azından. İçiniz daha rahat olur eğer. Şimdi yan tarafa mı kaçtı bu?
Şimdi bunun yükselticileri var. Hani buraya yetişmezse bunu, bunun burası tam yetiştiği için bu yükselticileri kullanmadık. Biraz daha. Mesela daha dolgun, bu et kalınlığı daha fazla olanlarda kullanılıyor. Burada kapak var daha estetik gözükmesi için. Bu şekilde. Bunları da böyle yapıyoruz. Siz şayet bunlardan sizde şu an mevcutta takılıysa söküp arkasına dolgu yapıp bir daha vidalayın. Ondan sonra bir şey olmaz inşallah. Daha bir daha da yerinden çıkmaz. Evet, bakalım. Görüyorsunuz bakın. Şu an bu daha artık çıkmaz inşallah. Evet. Bu şekilde. Evet, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar.